Efendim günlerdir devam eden yangın felaketine AK Parti Ankara İl Başkanlığı'ndan da yardım eli uzandı. AK Parti Ankara İl Başkanlığı'nın başlattığı kampanyada onlarca tır yardım toplandı. Yardım tırları dün akşam saatlerinde de dualarla uğurlandı.
Yangın bölgesine yardımlar dualarla uğurlandı.
Rabbim kazası belası ulaştırmaya nasip etsin inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Günlerdir devam eden yangın felaketine AK Parti Ankara İl Başkanlığı'ndan da yardım eli uzandı.
Biz güçlü Türkiye'yiz. İnşallah hepsini de böyle bertaraf ederiz Rabbimin yardımıyla. Bugün de bu akşam da bizler burada yetiştirmeyen hemşerilerimizle beraber, aynı zamanda işte Birol Bey burada başkanımız, bir imece usulü Anadolu'daki yardımlaşma geleneği bugün de buradan on tırımızı da Marmaris'e ve Milas'a ağız olup ama dili olmayan hayvan dostlarımıza gönderiyoruz.
Kampanya kapsamında onlarca tır yardım toplandı.
Tabii yangının ilk başladığı günden itibaren bizler de Ankara'da Ankaralı teşkilatlarımızla, belediyelerimizle, hemşerilerimizle beraber ilk geceden itibaren yardımlarımızı bilhassa insani, temel insani ihtiyaçları, su olsun, ayran olsun, çocuk bezinden tutun, temel ihtiyaç gıdalarına kadar, temel ihtiyaç malzemelerine kadar elimizi uzatmaya çalışıyoruz. Bu akşam birazdan dualarla yolcu edeceğiz. Şu anda Ankara teşkilatlarımız olarak kırk bir tırımıza ulaşmış durumdayız.
AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan kampanyaya destek verenlere teşekkür etti.
Anadolu insanı, oradaki vatandaşlarımız ve buradaki hemşerilerimiz de ormanlarımızın yanması, canlarımız yanıyor ve bu durumda bizler de elimizden ne gelir diye düşündüğümüzde burada işte biz bu kampanyamızda sağ olsun Birol Başkan ve yönetimi, buradaki besicilerimiz büyük bir on tır tamamıyla besi ve saman olmak kaydıyla Milas'taki ve Marmaris'teki kardeşlerimize ulaştıracağız.
Ve araçlar dualarla uğurlandı.